Sipariş ettiğimiz ürünlerin kolilerinin üzerindeki QR kodu taratıp web sitesine ulaşıyoruz. Burada bizi 3 tane dil seçeneği karşılıyor. Türkçe, İngilizce, Almanca. Birini seçip ilerliyoruz. Adımızı, soyadımızı, salon adımızı ve mail adresimizi doğru bir şekilde yazıyoruz. İşlemler tamamlanınca garanti aktivasyonu ile ilgili size mail göndereceğiz. Toplu siparişlerinizde sadece bir ürün kaydetmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra bulunduğumuz ülkenin bayrağını seçerek numaramızı yazıyoruz. Tekrar bulunduğumuz ülkeyi, şehri seçiyoruz. Satın aldığımız yeri işaretliyoruz. Kolilerin üzerinde bulunan aktivasyon kodunu buraya yazıyoruz. Daha sonra buradan kameraya tıklayıp koli üzerindeki etiketin fotoğrafı çekiyoruz. Kaydediyoruz ve garanti sürecimizi başlatıyoruz. Garanti sürecimiz başlatıldı.